Merhaba arkadaşlar. Geçen bölüm elektroniğin tanımını yapmıştık. Bugünkü konumuz, elektronik devre türleri. Elektronik devre ve elemanları analog ve sayısal olarak iki gruba ayrılabilir. Bazı aletler her iki gruba da dahil olabilir. Analog devreler. Analog devreler sürekli sinyal kullanan devrelerdir. Ana madde, dijital elektronik. Sayısal veya dijital devreler birçok ayrı gerilim seviyesine dayanan elektrik devreleridir. Dijital devreler, Boole cebirinin en yaygın fiziksel gösterimidir ve tüm dijital bilgisayarların temelini oluşturur. Çoğu mühendis için dijital devre, dijital sistem ve mantık terimleri dijital devreler bağlamında birbirinin yerine kullanılabilir. Çoğu dijital devre, 0 ve 1 olarak etiketlenen iki voltaj seviyesine sahip ikili sistem kullanır. Genellikle mantık 0, daha düşük bir voltaj olacak ve düşük olarak anılacakken, mantık 1 yüksek olarak anılacaktır. Ancak, bazı sistemler ters tanımı kullanır, 0, yüksektir veya akım tabanlıdır. Mantık tasarımcısı, tasarımlarını kolaylaştırmak için uygun gördüklerinde bu tanımları bir devreden diğerine tersine çevirebilir. Seviyelerin 0 veya 1 olarak tanımlanması keyfidir. Kullanım alanları. Günümüzde elektronik aletler birçok alanda kullanılmaktadır. Bunlardan bazıları haberleşme, sinyal işleme, otomasyon, otomotiv. Tüketici elektroniği isterseniz analog devrelerden başlayabiliriz. Analog devre nedir? Analog devre, gerçek dünyadaki sürekli değişen sinyalleri, voltaj, ses, ışık vesaire işleyen devredir. Sinyal kesintisiz ve sürekli olarak değişir. Dijital devrelerde sinyal sadece 0 veya 1 olurken, analog devrede voltaj değerleri 0 ile maksimum arasında herhangi bir değeri alabilir. Tek garlı, single-ended analog devre. Tek gardan analog devre, sinyali toprağa göre ölçüp işleyen devredir. Sinyal plus terminalden gelir, terminal doğrudan toprak GND olur. Voltaj değişimi bu referansa göre okunur. Basit ve yaygın bir yöntemdir. Çoğu ses devresi ve amplifikatör tek gardan çalışır. Örnekler: basit ses amplifikatörü, mikrofon sinyali tek gardan amplifikatöre gelir. Amplifikatör sinyali yükseltir ve hoparlöre gönderir. 2. Fotoğraf diyodu ile ışık ölçümü. Fotoğraf diyodu ışık değişimini voltaja çevirir. Voltaj tek gardan okunur ve bir ölçü cihazına beslenir. 3. Hobi elektronik, LED dimmer, potansiyometre ile voltaj ayarlanır. Tek gardan LED'in parlaklığı kontrol edilir. Avantajlar: basit devre tasarımı için ideal. Ölçüm ve sinyal işleme kolay. Maliyet ve karmaşıklık düşük. Not: tek gard devreler gürültüye daha hassastır. Yüksek hassasiyetli uygulamalarda diferansiyel çift gard devre tercih edilir.
Şimdi ise sayısal devreleri işliyoruz. Sayısal, dijital devreler. Sayısal veya dijital devreler, birçok ayrı gerilim seviyesine dayanan elektrik devreleridir. Dijital devreler, Boole cebirinin en yaygın fiziksel gösterimidir ve tüm dijital bilgisayarların temelini oluşturur. Çoğu mühendis için dijital devre, dijital sistem ve mantık terimleri dijital devreler bağlamında birbirinin yerine kullanılabilir. Çoğu dijital devre, 0 ve 1 olarak etiketlenen iki voltaj seviyesine sahip ikili sistem kullanır. Genellikle mantık 0 daha düşük bir voltaj olacak ve düşük olarak adlandırılırken, mantık 1 yüksek olarak adlandırılır. Ancak bazı sistemler ters tanımı kullanır, 0 yüksektir veya akım tabanlıdır. Mantık tasarımcısı, tasarımlarını kolaylaştırmak için uygun gördüklerinde bu tanımları bir devreden diğerine tersine çevirebilir. Seviyelerin 0 veya 1 olarak tanımlanması keyfidir. Dijital devre türleri. 1. Kombinasyonel devreler. Çıkışları yalnızca mevcut girişlere bağlıdır. Örnek, toplayıcılar, karşılaştırıcılar, kod çözücüler. 2. Senkron ardışık devreler çıkışları hem mevcut girişlere hem de önceki durumlarına bağlıdır. Örnek, flip-floplar, sayaçlar, kaydırmalı kayıtlar. 3. Mikro denetleyici ve mikro işlemci devreleri. Karmaşık kontrol ve hesaplamalar için kullanılır. Örnek, Arduino, Raspberry Pi tabanlı devreler. Örnekler. 1. Mantık kapıları, AND, NOT, NAND, NOR gibi temel dijital işlemleri yapan devreler. 2. Mikro denetleyici devreleri. L, motor veya sensörleri dijital pinlerle kontrol eder. 3. Dijital saatler ve sayıcılar, sinyalleri 0 ve 1 olarak okuyup zamanı veya sayıyı gösterir. Avantajlar. Gürültüye daha dayanıklıdır. Karmaşık hesaplamalar ve veri işleme yapılabilir. Veri depolama ve iletim kolaydır. Tekrar üretim ve standartlaştırma daha kolaydır. Dijital sinyal işleme ve hata düzeltme teknikleri uygulanabilir. Dijital devrelerin kullanım alanları. Bilgisayarlar ve sunucular, işlem birimleri, hafıza ve veri yolları dijital devrelerle çalışır. İletişim sistemleri, modemler, routerlar, telekomünikasyon sistemleri dijital devrelerle sinyal iletir ve işler. Tüketici elektroniği, TV, telefon, oyun konsolları gibi cihazlarda sinyal işleme dijital devreler üzerinden gerçekleşir. Otomasyon ve robotik, sensör verisi işleme, motor kontrolü ve karar mekanizmaları dijital devreler kullanılarak yapılır. Endüstriyel kontrol sistemleri, fabrika otomasyonu, proses kontrolü ve veri toplama sistemleri dijital devrelerle yönetilir. Arkadaşlar, eğitim konumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğitimlerimiz devam edecektir. Bir sonraki konumuza geçeceğiz. Bir sonraki videoda İnovasyon Elektronik kanalına abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.